Bir adam hocam. Pinokyo mükemmel örnek. Hocam çok zeki, benim aklıma gelmedi. Pinokyo nedir? Bir Pinokyo resmi verin. Ya basın Google'a Pinokyo. Pinokyo böyledir. Değil mi?
Tamam.
Şimdi Pinokyo futbolcu olsa çıktı, burnu önde offside.
Yan yana olsa adamla burnu önde olur.
Olmaz. Başka bir şey demeyelim detaylı. Ya adamın dedi göbeği önde olabilir. Başka şey önde olabilir.
Tabii.
O durumda 30 santim. Bak bir metre olur tamam.
Ben zaten hep FIFA'yla beyler, ben FIFA'yla ben zaten FIFA'yla kavram kargaşası içindeyim.
Ya bir metre de olmayın versin. Kardeşim offside mı bu?
FIFA uzuv diyor, ben vücut bütünlüğü diyorum.
Bravo hocam.
FIFA uzuv diyor.
Doğru.
Buldum.
Yemişim uzuv diyorum. Uzuv var, uzuv gibi, uzuv var, uzuvcuk gibi. Ama vücut bütünlüğü, vücut bütünlüğü diyor.
Ya! Var hocam, üroloji alanda girdi.
Evet.
Şimdi siz Gomis'le dalga mı geçiyorsunuz?
Hayır efendim, ne münasebet.
Hiç yakıştıramıyorum bu konuşmaları.
Ne alakası var?
Saçmalama adam, keşke biz de onun gibi olsak. <laughs> Ya bir herkes öyle der yani.
Yapmayın. Ya yapmayın.
Ya Ertem, offside'i sonra Fener maçına geçelim ya Ertem.
Ya ayıptır ya. Ayıptır ya Ertem.
Ertem. Fener.
Ertem işte öyle dedi, Gomis gibi olmaz.